Öğrendim e, yolun kapandığını milli eğitime giderken. Tabii bizim için sıkıntı oldu. Araçla tekrar geri dönüp arka taraflardan geçmek zorunda kaldık. Dediğim gibi bizler için sıkıntı. İnşallah dediğimiz gibi en kısa zamanda çözüme ulaşır diliyorum. Gördüğünüz gibi ulaşım konusunda yolu kapattılar özel mülk olduğu için. E, araçların ve yaya geçitlerin geçe, gelip geçerken zorluk yaşıyoruz. En kısa zamanda da çözülmesini istiyoruz.